Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor ikinci bölüme devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar beni göster baba. Bu arada arkadaşlar ikinci bölüm bayağı bir uzun olduğu için, yani üçüncü bölüm kadar değil, biraz uzun olduğu için yani iki tane atacağım. Bu bir tanesi olacak. Bir yerde duracağım arkadaşlar, ondan sonra diğer bölümde devam ederiz. Hadi bakalım. Çünkü biraz uzun ikinci bölüm. O yüzden yarısını atacağım bu videoda. Birinci bölümü de izlemeyi unutmayın. Ha arkadaşlar pardon, ben de üçüncü bölümü oynuyordum. Siz yokken ben hemen üçüncü bölümden çıkayım, yine birinci bölümdeki şey oldu ya. Bu arada arkadaşlar birinci bölümde ben düzgün çektiğimi sanıyordum babamsız, ama babamsız çok kötü çekmişim o videoda. O yüzden yani artık bütün videolarımı babamla çekeceğim, oyun olanları ama sadece. Şimdi bölüm seçimden ikinci bölüme devam ediyoruz. İkinci bölüme geçiyoruz yani. Aslında bodrum kattan falan çıkacaktık arkadaşlar. Ama bodrum kattan aletim çıkmak için birinci bölüm falan da geçmemiz lazım. O yüzden pardon bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bölüme devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan nasıl çıkacağım derseniz, kapı açılmıyor Berat derseniz, ha Berat abi böyle birkaç kere tıklayın. Şimdi birisi ya Hello Neighbor açıyor ya da bir tane yanlışlıkla bir nesne çarpıyor kapının ucuna, ondan sonra çıkabiliyorsunuz. Nedense açılıyor böyle. Sonra bunu elinize alıyorsunuz. Şuraya atabilirsiniz ya da bunu da alabilirsiniz ama gelmiyor. Sonra şuradan çıkıyorsunuz. Bu arada bölümleri göstermiyorum nasıl geçilir. Ondan sonra arkadaşlar ilk önce buraya geliyorsunuz. Burasını açıyorsunuz arkadaşlar. Ha bak birincisini açtı. Şimdi evin içinde bir tane vana var. Onu açacağız. Bak gel.
Geldi.
Hemen açayım. İnşallah burada değildir.
Arkanda.
Tamam ben.
Orada.
Pembelerini arkadaşlar ben kaçtım. Tam da zamanımda <laughs> kaçtım. Arkadaşlar diğer vana evin içinde olduğu için bazen ben de uyuyordu. O yüzden ben hemen kolaylıkla yapıyordum.
Geldi.
Bu arada arkadaşlar size bir tavsiye. Akşam Hello Neighbor'ı bazen sevmeyenler olabilir. Ama akşam da sizi bazen yani göremiyor önüne çıksanız bile. Çok önüne çıkmanız lazım. Nereden gelecek acaba burada? Yoksa diğer tarafta.
Gitti mi? Hay geliyor. Bakın arkadaşlar mesela böyle sizi göremiyor karanlık modda. Çünkü çok karanlık, elinde el feneri olmasına rağmen. Burada arkadaşlar buraya çıkmakla bir şey yapmayın. O da buraya çıkıyor. Bakın. Buraya çıkarak kurtulacağınızı sanmayın yani, o da çıkıyor. Hemen şuraya gelin. Şimdi o arkanızdan dolanacak ya arkadaşlar. Dolanana kadar siz şöyle şuraya, şurada bekleyin. Bakın gitti. Gördünüz mü? Evin içine girdi şimdi. Bunu hafif şöyle şuraya koyalım. Gitti arkadaşlar. Kapıyla oynuyorlar. Şöyle gidişe gitti. Lan!
Geldi fırlama.
Arkadaşlar bence bizi yakalasın çünkü böyle olmayacak. Gel. Arkadaşlar artık korkmuyorum. Eskiden çok korkuyordum beni yakalayacak diye. Arkama bile bakamıyordum, hatırlıyor musun? <coughs> Bu arada hasta oldum. Geçmiş olsun tamam. Ya evin içinde sen neden sen hiç bahçeye çıkmıyorsun? Koş. Yine mi geldi ya? Bu arada burası da lazım olacak. Burasını unutmayın. Bu bize tırmandığı anda hemen şöyle gidelim. Hemen şuradaki şeyi alalım. Bakın bu çok lazım. Bunu hemen alın. Ben alamadım. Aldım. Çok güzel. Saklandım. İnşallah görmez arkadaşlar. Eğer görmezse o kenara kaçarsa arkadaşlar elime bir şey alacağım, camdan kaçacağım. Camı kıracağım.
Karşıya gitsene, kır camı.
Baba yakınımda şu anda. Şurada. Bak. Arkadaşlar bekliyorum. Heh, gitti mi? Oh gitti. Şunu alayım. Lan. Tamam gitti. Kaçtı. Evet sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Burasını açıyorsunuz. Bu elimizdeki şeyle. Ama artık buna ihtiyacımız yok. Bunu atın. Burada sizi yakalamıyor bu arada arkadaşlar, merak etmeyin. Zıplayarak falan. Yani burada sizi yakalamıyor. Buraya çıkıyorsunuz. Sonra bunu açıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şunu alıyorsunuz. Merak etmeyin bakın. Buraya gelemiyor. Kapıyı falan kırmaya çalışıyor. Ne yapıyor anlamadım.
Şimdi arkadaşlar onu alıp gösterdiğim şeyi buraya geliyorsunuz. Bunu buraya takıyorsunuz, bir kere döndürüyorsunuz. Bakın merak etmeyin, buraya gelemiyor zaten dediğim gibi. Sonra şuradan aşağı iniyorsunuz. Video 7 dakika olduğu zaman videoyu kapatın. Sonra şuraya çıkıyorsunuz. Burada da bir mana var. Şuradan hemen döndürelim. Tamam. Bunu hemen şöyle alalım. Şuraya çıkalım. Tamam arkadaşlar, şuraya indiğimde videoyu bitireceğim. Hadi bakalım, bay bay. Geldi.